Merhaba Açık Lise TV öğrencileri. Aralık 2024 Fizik 4 çıkmış soruların çözümüyle beraberiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Evet, 1. Dalgaların taşıdığı enerjinin büyüklüğünü ifade eden özellik aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Evet, burada dikkat edeceğimiz olay dalgaların taşıdığı enerjinin büyüklüğünü ifade eden soruluyor. Evet, dalga boyu dediğimiz ifade dalganın uzunluğuyla alakalı. Bu taşıdığı enerjiyle alakalı değildir. Titreşim dediğimiz şey esnek ortamda meydana getirilen hareket, salınım hareketine diyoruz. O yüzden bu da bir enerjiyle alakalı değil. Periyot zamanla alakalıdır. Yani bir dalganın oluşması için geçen süreye periyot diyoruz. O yüzden bu da enerjiyle alakalı değildir. Genlik dediğimiz ifade ise enerjiyle alakalıdır. Bir dalganın genliği ne kadar büyükse taşıdığı enerji de o kadar fazla oluyor. Genlik dediğimiz nedir? Bir dalganın denge noktasından çıkabildiği maksimum uzaklık. Bakın burası kesikli çizgi denge noktasıysa şuradan çıkabildiği şu maksimum uzaklık bu genlik oluyor. Evet, burada da yine genlik oluyor. Bu ne kadar büyük olursa otomatikman o dalganın taşıdığı enerji de o kadar fazla oluyor. Bundan dolayı cevabımız D olur. İkinci soru. Aşağıda dalga çeşitlerinden hangisi taşıdığı enerjiye göre diğerlerinden farklıdır? Evet. Şimdi dalgaları ikiye ayırmıştık. Bir, mekanik dalgalar. Diğer tarafta da elektromanyetik dalgalar. Bu mekanik dalgalar enerjinin yayılması için ortama ihtiyacı olan, yani taşıdığı enerjiyi yani enerji taşıyabilmesi için o enerjiyi taşıyabilmesi için ortama ihtiyacı olan, diğeri de ortama ihtiyacı olmayan dalgalarda elektromanyetik dalgalar. Burada mekanik dalgalar su, yay, deprem, ses dalgaları mekanik dalgalardı. Elektromanyetik dalgalarsa işte radyo dalgaları, görünür ışık, X dalga, X ışınları, bunlar da çeşitleri var. Elektromanyetik dalgalarda. Burada dikkat etseniz su, yay ve deprem enerjiyi taşıyabilmesi için ortama ihtiyacı olan dalgalarken mikrodalgalar ortama ihtiyacı olmayan dalgalar. Bu üçünün özelliği aynı. Farklı olan mikrodalga olduğu için soruda da dediği hangisi taşıdığı enerji göre diğerlerinden farklıdır diyor. Bundan dolayı cevabımız A oluyor, mikrodalga. Üçüncü soru. Kalın yaydan ince yaya bir atma gönderildiğinde kalın yayda atmanın yansıması, ince yayda ise atmanın iletilmesi gözlenmektedir. Buna göre 1, 2, 3 yargıların hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi bu olayı bir görselleştirelim. Diyelim ki bu gördüğünüz kalın yay. Burada bir tane atma meydana getirdiniz. Şöyle biraz da kalın yapmaya çalışalım.
Evet. Burası kalın yay. Kalın yay olsun. Bu da gelen atma. Şurası da bizim bağlantı noktamız olsun. Buradakinde şöyle ince yay, ince bir yay olarak şuraya da şöyle ince yay yapalım. İnce yay. İnce yay olarak gösterelim. Evet. Şimdi bakın kalın ve ince olarak yaylarımızı gösterdik. Şimdi tam şu bağlantı noktasına geldiğinde bu gelen atmanın bir kısmı iletilir, bir kısmı yansır. Onun görüntüsünü de hemen şurada. Şimdi bu uç sabit uç gibi davrandığı için, sabit uç davrandığı için yansıyan atma baş aşağı olur. İletilen atma yine baş yukarı olur. Evet, bakın bu iletilen atma. Bu da yansıyan atma. Bu bu tarafa doğru gidiyor. Bu da bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi burada birinci olarak yargıların hangileri doğru birlikte bakmaya çalışalım. Olayın gerçekleşme durumu bu şekilde. Şimdi gelen atmanın hızının büyüklüğü. Şimdi gelen atmanın hızının büyüklüğü yansıyan atmanın hızının büyüklüğüne eşittir. Bakıyorsunuz gelenle yansıyan aynı ortamdalar. Gelenle yansıyan aynı ortamda oldukları için, gelenle yansıyan aynı ortamda oldukları için bunların hızlarının büyüklükleri birbirine eşittir. Çünkü gelen de kalın yayda, yansıyan da kalın yayda olduğu için ortam değişmediği için hızları, büyüklükleri eşit. İkinciye bakacak olursak yansıyan atmanın hızının büyüklüğü. Evet, yansıyan atma burada. İletilen atmanın hızının büyüklüğünden küçüktür deniliyor. Evet. Şimdi burada iletilen ince, yansıyan kalın yayda. İnce yayda daha hızlı hareket ediyor. Yay ince olduğu için. Kalın da daha yavaş hareket ediyor. Bu durumda yansıyan atmanın hızının büyüklüğü iletilen atmanın hızının büyüklüğünden küçüktür. Bu da doğru bir ifade oluyor. Üçüncüye gelecek olursak gelen atmanın enerjisi yansıyan atmanın enerjisine eşittir. Bakın gelen atmanın enerjisi dediğim şey genlik. Şimdi otomatikman bu enerji iki parçaya ayrılıyor. Biri iletilen oluyor, diğeri de yansıyan olarak iki parçaya ayrılıyor. İki parçaya ayrıldığı için enerji ikiye bölündüğü için gelen atmanın enerjisi yansıyan enerjisinden büyüktür, eşit değildir. O yüzden bu üçüncüsü de yanlış oluyor. 1, 2 doğru olduğu için cevap B diyoruz. Evet, dördüncü soru. Bir dalga leğenin bir ucundaki doğrusal dalga kaynağının yaydığı su dalgalarının üstten görünümü şekildeki gibidir. Birim kare üzerinde şekildeki gibi gösterilmiş. Buna göre su dalgalarıyla ilgili 1, 2, 3 yargılarının hangileri doğrudur diye bakıyoruz. Evet, bakın burada bir dalga kaynak var. Dalga doğrusal su dalgaları gösteriyor. Şu düz çizgiler tepeleri temsil ediyor. Düz çizgiler tepe olduğunu gösteriyor. Ve dikkat ettiyseniz bu düz çizgiler arasındaki mesafede kaynaktan uzaklaştıkça azalıyor.
Bu da demek oluyor ki iki düz çizgi arası bu dalga boyuysa, bu birinci dalga boyu diyelim. Şurası da ikinci dalga boyuysa <coughs> pardon. Birinci dalga boyusu, bu da ikinci dalga. Gitgide dalga boyunun azaldığını görüyoruz. Dalga boyunun azalmasının nedenlerine bakacağız. Evet, birinci olarak dalgaların dalga boyu giderek azalmıştır. Yani küçülmüştür. Bu doğru. Gördüğümüz gibi gitgide küçülüyor. Dalgaların hızı giderek artmaktadır. Eğer dalgaların boyu gitgide küçülüyorsa burada otomatikman şöyle yorumlayabiliriz. V eşittir lambda F yazabiliriz. Eğer frekans değişmiyorsa ya kaynağın esnek ortamı titreştirme miktarı değiştirilmiyorsa otomatikman dalga boyu azalıyorsa hız da azalır. Ama bakın burada artmaktadır diyor. O yüzden bu ifade yanlış olarak kabul ediyoruz. Kaynaktan uzaklaştıkça su derinliği azalmıştır. Evet. Şimdi bakın buradan doğru bir söylem. Şimdi durup dururken dalga boyu azalmıyor. Dalga boyunun azalmasının nedeni kaynaktan uzaklaştıkça suyun derinliğinin azalması. Suyun derinliği azaldıkça dalga boyu azalıyor. Bu da doğru bir ifade. 1 ve 3 doğru olduğu için cevap C olur. Beşinci soru. Aydınlanma şiddetinin birimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Evet. Burada watt birimi verilmiş. Bu gücün birimidir. Güç birimidir. Aydınlanma şiddetinin birimi değildir. Kandela'ya geliyoruz. Kandela da ışık şiddetinin birimidir. Işık şiddeti yani kaynaktan çıkan ışık enerjisi. O yüzden aydınlanma şiddeti değildir. Lümen ışık akısının birimidir. Işık akısı. Bu ışık akısı dediğimiz hani yüzeye düşen ışığın orada yarattığı etki yani miktarı, ona ışık akısı deniliyor. O yüzden bu da değil. Ama lüks aydınlanma şiddetinin birimidir. Aydınlanma şiddetinin birimi olduğundan dolayı cevabımız D oluyor. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi saydam maddedir deniliyor. Evet, maddenin ışık geçirgenliğine göre saydam, saydam olmayan ve yarı saydam olarak 3'e ayırıyorduk. Burada yağlı kağıt yarı saydam bir maddedir. Metal levha saydam olmayan bir maddedir. Beton saydam olmayan bir maddedir. Ama hava saydam bir maddedir. Cevabımız B olur. Yedinci soru. Düzgün yansıtıcı yüzeye yüzeyle 30 derecelik açı yapacak şekilde gelen bir ışığın yüzeyden yansıma açısı kaç derecedir diye soruluyor. Hemen burada yansıtıcı düz bir yüzey çizmeye çalışalım. Evet. Bu gördüğünüz yansıtıcı yüzeyimiz olsun. Düz bir yüzeyimiz. Yansıtıcı yüzey.
Şimdi bu yüzeye bir ışın geliyor. Şöyle gelen bir ışın çizelim. Bunun yaptığı, yüzeyle yaptığı açı 30 dereceymiş. Şimdi hemen burada yapacağımız işlem şu. Işığın yüzeye değdiği noktadan bir dik çiziyoruz. Bu çizdiğimiz dike normal diyoruz. Normal. Dik çizdiğim için burası 90 derece ise buranın da 90 derece olması lazım. Şimdi buranın da 90 derece olabilmesi için bu durumda ışığın normalle yaptığı açı 60 derece oluyor. Şimdi yansıtıcı yüzeyden düzgün yansıma yapan ışın normalle yaptığı gelme açısı neyse buradaki gelme açısı 60, yansıma açısı da 60 olmak zorunda. Düzgün yansımanın sonucu. Kısacası buradan yansıdığında şu şekilde gidiyorsa bizim ışınımız, bunun normalle yaptığı açı, yani şuradaki yansıma açısı da 60 derece olmak zorunda. Çünkü burada gelme açısı 60 derece ise yansıma açısı da 60 derecedir düzgün yansımalarda. Bundan dolayı bize de zaten yansıma açısı soruluyor. Bundan dolayı cevap C olur. 8. soru. Bir cismin düzlem aynada oluşan görüntüsüyle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Hemen burada düzlem bir aynamız olduğunu düşünelim şöyle. Bu düzlem aynanın karşısında belirli uzaklıkta birinin ya da bizim durduğumuzu düşünelim. Otomatikman kesinlikle bizim düzlem aynadaki görüntümüz, hemen çizelim, düzlem ayna yazalım. Düzlem aynadaki görüntümüz ne kadar uzaksa aynanın arkasında şöyle bir görüntümüz oluşur. Düzlem aynaya baktığımızda oluşan görüntümüz gibi. Bu durumda görüntünün boyu cismin boyuna eşittir. Evet, burada diyelim ki cismin boyu h ise görüntünün boyu da aynı h olur. O yüzden birinci ifade doğru. Birinci yargı doğru. Görüntü cisme göre düzgündür. Şimdi düzgündür derken düzdür, ters değildir. Burada da baktığınızda düz olarak görüyoruz. Bundan dolayı 2 de doğrudur. Görüntü gerçektir diyor. Bu yanlış. Neden? Görüntü aynanın arkasında oluşuyor. Aynanın arkasında oluşan görüntüler gerçek görüntü değildir, sanal görüntüdür. Ya da düz olan görüntü sanal görüntüdür. Ters olan görüntü gerçek görüntüdür. Bunu örnek olarak verecek olursa bir kaşığın içine baktığınızda, kafanızı gördüğünüzde kafanızı ters görmeniz, o demek ki kafanızın görüntüsünü ters görmeniz o görüntünün gerçek görüntü olduğu anlamına gelir. Ama düz görüyorsanız bu otomatikman bir sanal görüntüdür. Biz zaten aynaya baktığımızda kafamızı düz gördüğümüz için ya da vücudumuzu kendimizi düz gördüğümüz için bu görüntü sanal bir görüntüdür diyoruz. Bundan dolayı 1 ve 2 doğru, cevap B olur. 9. soru. Çukur aynanın merkezinde bir cismin aynada oluşan görüntüsü aynanın neresindedir diye soruluyor. Hemen bir çukur ayna çizelim. Şu şekilde çukur. Yansıtıcı yüzeyi iç taraf oluyorsa Buna çukur ayna diyoruz, böyle parabolik şekilde, biraz bükümlü şekilde olacak. Bu aynanın bir odak noktası vardır. Bir de merkezi vardır. Siz diyelim bu aynanın merkezinde duruyorsanız kesinlikle sizin görüntünüz yine merkezde ve ters olarak oluşur. Görüntü yine merkezde oluşuyor. Bunu söyleyebiliriz. Bu durumda tekrardan toparlayacak olursak çukur aynanın merkezinde duran bir cismin görüntüsü yine merkezde oluşur. Gerçek ve terstir. Bizde sadece nerede oluştuğu soruluyor. Merkezde oluşacağı için cevap C olur. 10. soru. Orman yangınlarının çıkış nedenlerinden biri de ormanlık alanlardaki bazı cam kırıklarıdır. Buna göre yangınlara sebep olan bu cam kırıkları aşağıdaki hangi optik alet gibi davranmıştır? Şimdi burada dikkat edeceğim şey, güneş ışınları geliyor. Bu cam kırıkları güneş ışınlarını bir noktada toplayarak yoğun bir ışık yoğunlaşması ortamda, o bölgede meydana getiriyor. Bu da o bölgedeki işte otun, kurumuş otların yanmasını, daha çabuk tutuşması ve orman yangınının artmasına sebebiyet ya da orman yangınının oluşmasına sebebiyet veriyor. Şimdi burada demek ki ışığın bir noktada toplayan bir yapı gerekiyor. Burada yakın ıraksak mercek daha çok ışığı dağıtıyor. Kalın kenarlı mercek diyoruz. Işığı dağıttığı için bunu eliyoruz. Tümsek ayna ve düzlem ayna. Tümsek ayna, düzlem ayna ışığı kırmıyor. Yani ışığı bir noktaya kırıp toplamıyor. Bunlar ışığı geçirmiyor. Bunlar ışığı yansıtıyor. O yüzden bu ikisi de otomatikman gidiyor. Düzlem aynayla tümsek ayna gidiyor. Ama yakınsak mercek, buna ince kenarlı mercek diyoruz. İnce kenarlı mercekler ışığı bir noktaya toplama özelliği var. Bu da orman yangınının çıkması için, kuru otların yanması için yeterli miktardaki enerji ya da ışığın o bölgede toplanmasını sağlayacak bir durumdur. Bundan dolayı cevabımız A diyoruz. Evet. Bir sonraki çıkmış soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.